Herkese merhabalar. Ben Emine, Köy Mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü tarifimde özellikle sabah kahvaltıları için lor peynirli pankek yapımını sizlerle paylaşıyorum. Hepinize keyifli izlemeler dilerim. Harcımızı hazırlamakla başlayalım. Bir bardak sütümüzü alıyoruz. Bardak ölçülerim her zamanki gibi yine iki yüz mililitreliktir. Bir yumurtamızı ekliyoruz. Bir çay kaşığı pul biber ve bir çay kaşığı tuzu aldıktan sonra bu sıvı malzemelerimizi şöyle bir karıştıralım. Ve üzerine bir buçuk su bardağı dolusu unumuzu alalım. Bir kase, ben bugünkü tarifimde lor peyniri kullanıyorum. Sizler kahvaltılık peyniri de kullanabilirsiniz. Bir paket kabartma tozumuzu alıp şöyle bir karıştıralım. Üzerine yeşilliklerimizi alalım. üç dal yeşil soğan ben kıydım ve bir miktar da maydanoz kıydım. Bu baharat yeşillik kısmında dilerseniz biberiye, taze nane, farklı baharatlar da ekleyip kekik de olur kullanıp hazırlayabilirsiniz. Harcınız çok koyu olursa bir miktar daha süt ilavesinde bulunarak istediğiniz kıvamı ayarlayabilirsiniz. Benim için bu kıvam gayet uygundur. Bu şekilde olması yeterlidir kıvamının. Tavaya yeteri kadar sıvı yağımı aldım ve ısınmış olan yağın içerisine birer yemek kaşığı olacak şekilde harcımızdan alalım. Birer yüzleri kızarmış olan bu pankeklerimizi ters yüz edelim. Her iki yüzde kızarmış olan pankek hamurlarımızı kağıt havlu sermiş olduğum tabağımıza alıyorum. Fazla yağını süzülmesi için. Tariflerimi beğeniyorsanız sevdiklerinizle paylaşarak kanalımın büyümesine yardımcı olursanız ayrıca çok memnun olurum. Tarifimi denerseniz nasıl olduğunu yorumlar kısmında benim, benimle paylaşırsanız ben de böylelikle öğrenmiş olurum tariflerimi beğenip beğenmediğinizi ve sizlere de teşekkür etme fırsatı bulmuş olurum. Şimdi kalan diğer hamurlarımı ben aynı şekilde pişirmeye devam ediyorum. Bu ölçülerde benim toplam on altı adet çıktı. Sizler evde kişi sayısına göre malzemeyi çoğaltıp fazla yapabilirsiniz. Yumuşacık, içi de çok güzel oldu. Hiç hamurda değil. Harika kahvaltılık tarifimi bugün sizlerle paylaştım. Farklı lezzet ve tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.